Merhabalar, İnciroğlu Fiat satış danışmanı Dilek ben. Bugün Cross'un doğasını yansıtan bu muhteşem manzarada vagon hibrit modeliyle sizlerleyiz. yedi ileri otomatik şanzımana sahip beş litre düşük yakıt tüketimi olan aracımız güçlü performansını yüz otuz beygir, iki yüz kırk Newton metre tork bir beş turbo destekli motor ve kırk sekiz volt elektrik motoru olan on beş kilowatt güce sahip hibrit teknolojisinden almaktadır. Aracımızın dış donanımında full led farlar, sis farları, on yedi inç elmas kesim alaşımlı jantlar, elektrikli ayarlanabilir dikiz aynaları, satin krom kapı kolları ve bagaj çıtası, park sensörü ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Aracımızın iç donanımında anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleyici, full led yedi inç gösterge paneli, Apple Car Android Auto destekli on inç tablet ekran, dijital klima bulunmaktadır.
Come on.